Değerli arkadaşlar, merhabalar. Bugün Codesys'te eylem, action oluşturmayı göreceğiz. Bakın biz burada ana programımızı S T dilinde açmıştık. P L C projemizin daha anlaşılır olması için projemizi ne yapabiliriz bizler? Bölümlere ayırabiliriz. Tabii ki bu bölümler ana program dışında bir program bloğu olacağı gibi, e, herhangi bir programa bağlı eylem, action da olabilir. E, bu action'lar bağlı oldukları değişkeni kullanabilirler. En güzel özelliği de şu aslında. Aynı dilde olmak zorunda değiller. Hem, e, daha okunaklı olması için hem de dil değişimi için biz bu action'ları, eylemleri kullanıyoruz. Evet, bakın ana programıma şurada sağ klik yaptım. Add Object dedim ve Action'a tıkladım. Bakın burada bana adını soruyor ne olsun diye. İsim olarak bu kalabilir. Bakın burada da dilimizi soruyor. Hangi dilde action ekleyeceksiniz? Biz de ladder diagram, ladder dili kullanarak action oluşturalım. Add dedik. Evet. Şimdi bakın ladder elementten bir kontak ekleyelim. Bir de çıkış atayalım. Örneğin bu start olsun. Bu da motor olsun. Evet, programımı oluşturdum. Start'a bastığımda motorum ne olacak? Aktif olacak. Tabi ana programda bunu ne yapmam lazım benim? Değişkenleri oluşturmam lazım. Start'ı da buraya yine bool tipinde ve motorumu da bool tipinde ne yapıyorum? Değişkenlerimi tanımlıyorum. Ve son olarak da programımızı, action'ımızı çağırmak için de ismini yazıp parantez açıp kapayıp noktalı virgülle programımı, alt, e, action'ımı çağırmış oluyorum. Artık benim ana programa bağlı bir action, bir eylem oluşturduk. Build edelim. Evet, herhangi bir hata almadık. Online olalım. Evet, şu an run modunda. Bakın gelin. Burada start'a true değerini yükleyelim. C T R L F yedi ile. Ne oldu? Bakın burada motorum aktif olmuş. Aynı şekilde burada da ne yapabilirim onu görebilirim. Evet, action oluşturma işlemimiz bu şekilde arkadaşlar.